Öncelikle kestane balının diyarı olan Zonguldak'tan tüm dünyaya selamlar. Şaka şaka. <laughs> Ankara'ya geldik. <laughs> Neyse. Bugün günlerden pazar ve ufak bir kaçamak yapmaya karar verdik. Arkadaşım Özlem'i bekliyorum. Gelirse birlikte bugün ufak bir kaçamak yapacağız. Şimdi bir bakınayım ben ona. Evde güncelleme çekmeyi unutmuşum. Sabah da tren rötarlı geldi. Bir saat falan garda bekledik ve salakça şeyler oldu. İnşallah bundan sonrası güzel geçer. Neyse. Ha, mesaj attı, gelmiş galiba. Şimdilik görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İşte burası benim en sevdiğim mekan. Kebo'da. Karanfil Sokak.
Akşam yemeğini burada yiyecek. <laughs>
En sevdiğim. Burası çok güzel.
Aa, çok güzel. Ay, bir kahvaltıcı bulursak.
Evet.
Şuradaki çoraplarla kupalar da ilgimi çekmedi değil ama paramı buraya bırakmak istemiyorum. Yemek yemem.
Yo yo yo, şimdi yemek.
Aa, really good. Su kafe.
Kahvaltıcı şurada varmış. Şurada. Burada güzel şeyler var.
Kahve geçen her yerde ve ağzım sulanıyor. <laughs> Tabii pisliyim. Ay hangisin? Ha, burada değil değil mi kahvaltıcı?
Şurada da var kahvaltıcı. Baksana, farklı bir yer. Oturabiliriz bence.
Tam bir bar havası olup aslında mekanın kahvaltıcı olması dışında hiçbir sıkıntı yok.
Sorun yok. Çay satıyor.
Çayı birlikte getir dedik. Ve
Kendi kafasına göre takılan bir garson istediği şekilde getirir.
ama çocuk kime benziyor acaba? Neyse. Telefonla yıllar geçti aradan, arasam mı bu gece? Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unutaydım.
Gözlerimi <laughs> şarkı sözlerini duydum.
Şeytanım.
Öyle.
Ve bir takım günahlar işlendi. Bir takım piercingler, kupalar alındı. Sorumlusu kim? Kim?
This girl.
<laughs> Mekan olarak da Clips. Clips, Clips.
Çok tatlı.
Hatta eleman arıyorlarmış. Bence burada var ya, girsek az piercing yürütmeyiz buradan ha. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Piercingimizi aldık da hava bir esti, bir uçuracakmış gibi. Ya bu kiloyla uçmayız da. <laughs> Şimdi kahve içeceğiz. Piercingimi çıkardım. Yeni piercingimi deneyeceğim. İnşallah daha da güzelleşeceğiz. İnşallah.
Bir takım günahlar işleniyor.
<laughs> Nasıl takacaksam?
Kafenin ortasında piercing takıyoruz ya, yemin ediyorum.
Heh, tamam. Takacağım seni. Acıtmadan takmak istiyorum.
Hayır, şu an acımıyor. O iki şey de kolonya yaktı bence.
Çünkü iyileşmiş bu arada, çok kolay takılıyor.
Denen kişi de yanımdaki doktor hanım. <laughs> Piercingçiniz ayağınıza geldi diye.
Yes. Yalnız ışığı da çok güzelmiş buranın.
Hemen nasıl hemen kendine pay çıkardı. Benim de parmağım oraya girmiyor ya. Bence ben kendi parmaklarımda sıkıntı olduğunu düşünüyorum ama kulağımdaymış sıkıntı.
Ama ben doktor olduğum için tabii ince işlerle uğraştığım için bir şekilde onu yapacağım kardeşim.
<laughs> Doktor hanım kendini överken ben de sabırla beklerken.
Ama ben kendimle gurur duyduğum için
Biz de sana gurur duyuyoruz canım. Aa, insaf.
çok harika oldu. Ve çok güzel bir yeri delmiş. <laughs>
Bir kere güzel olan benim.
Kurban olurum ben buna, çok tatlı.
Tamam.
İyice takmış mıyım diye kontrol edeceğim.
Kafenin ortasında da piercing takmadık demeyiz. Millet diyecek ki bunlar ne yapıyor?
Bence şu an takmışım ama evet. Hani düşermişler diye korkuyorum. Çok şık oldu bu arada. Yani en azından ben çok beğendim.
Şuradaki öküz gibi sivilcemi görmezseniz.
Bakayım.
Bence çok güzel durdu.
Yüzünü bana dön. Gerçekten çok şık duruyor. Çok beğendim.
Bayıldık.
Benimkini de gösterelim.
Seninkiler daha güzel. Ya ben şunları da deldirmek istiyorum ya.
Onlar daha az acıyor.
Ya ben şunu deldirirken çok sıkıntı yaşamıştım ya. Şuralar gerçi o kadar.
Tabii ben delmediğim için yaşamıştır bence.
Sen delsene Özgür ya.
Ha?
Burayı kendin sen delemez misin?
Şimdi mi?
Yok burada olmaz canım yani.
Delerim.
Geleceksin ya.
Yo, orayı daha rahat delerim.
Bura.
Evet, çok rahat deliniyor orası. Çok çok rahat. Saniye.
Yılbaşına yeni bir <laughs> piercingle.
Piercing. Olur.
Söz aldınız, şahitsiniz delecek. Hem de beleşe.
Kesinlikle de. <laughs> Evet. Delmem mi? Helal.
Çikolata seçmeye gidiyor.
Bye.
Bye. Küpeleri de kafede deniyoruz.
İlk bunu aldım, dört yaprak falan diye. Bence ya gerçekten güzel durdu, sade duruyor. Ama sanki böyle bir şık bir kıyafete de gidecekmiş gibi duruyor. Hani böyle dün akşam sen yemeğe gitmiştin ya mesela o kıyafete bu tarz bir şey gidebilir.
Bence de ama sporla takılır yani. Sadece şu limon fazla oldu bununla beraber.
Ha o limonlu şunu zaten görmeyin bence.
Aynen.
Çok şey olmaz.
Çok tatlı. Şeyi de dene.
Yalnız o diğerini çok beğendim. Hoşuma gitti ama güzel duracak mı bilmiyorum ya. Ben küpe takmayı unutmuşum.
<laughs> Çok kibar.
Ya.
Çok tatlı duruyorlar.
Akşama bunlarla uyuyacağım yok.
<laughs> Yastığın altına koy falan.
Ay. Kaybederim ben ya. Ben de o hem
Ben kaybediyorum biliyor musun? Bazen geceleri piercinglerimi çıkarıyorum. Yastığımın altında kayboluyor.
ben küpeyle yatamıyorum hiç ya.
İşte yatamadığım için kalkmaya da üşeniyorum bir de.
Ay Özlem bu niye açılmıyor bu kadar?
Bazıları öyle oluyor.
Allah'ım.
Keşke biri bizim fotoğrafımızı çekse. Sana tripodluk yaptığımı. <laughs>
10 saattir bir küpeyi takamadım. Ay Özlem girmiyor.
Onun ucu böyle eğimli ya bir de.
Ya şey olmadı niye? Şu sen görüyor musun orada?
Elinden görmüyorum da deliğe soktuğundan emin değilim.
Ben de emin değilim. Girmiyor çünkü. Hah.
Aa, çok kibar durdu. Çok beğendim.
Aşk yaşıyorum. Ay eve bunlarla gideceğim.
Seni git çok güzel.
Çok tatlı.
Çok güzel. Çok tatlı oldu.
Güzele ne yakışmaz be ama.
Kesinlikle ama.
Neyse siparişleri verdik. Birazdan <laughs> içimizdeki canavar çıkacak.
Evet.
<laughs>
Akşam abimle Nevzat Hoca ile beraber de şeyi Mehmet abinin araba meselesini konuştuk da biraz önce.
Ve sonunda evdeyim. Gerçekten yoruldum. Yani giderken de gelirken de başım tuttu. Akşam da uyuyamadım zaten falan, böyle bir şey oldu. Başım tuttu, midem bulandı falan, böyle salakça şeyler oldu sabah. Gelirken de başım tuttu ama gün içerisinde çok iyiydim. Yani çok iyi geldi. Arada böyle kaçamaklar lazım gerçekten. Gittiğimiz son çikolatacı hakkında çok konuşamadım. Orada sohbet etmekten video çekemedim çünkü. Mekandan gerçekten memnun kaldık. Yani tatlıları da güzeldi, kahveleri de güzeldi. Yani bazıları filtre kahve bile güzel yapamıyorlar. Benim hoşuma gitti kahvesi de tatlısı da. Sadece ben fazla çikolata sevmediğim için bana fazla tatlı geldi. Ama güzel. Yani tavsiye ederim. Fiyatları da bence gayet uygundu. Çokolaps'tı. Aynen adı. Kızılay'da. Karanfil Sokağı'nın o taraflarda bir yerdeydi. Tam olarak şimdi tarif edemeyeceğim ama güzel bir mekandı. Çalışanlar da gayet iyiydi yani. Hani öyle şey değillerdi. Güzeldi. Yani zaten bizim planımız daha fazla mekan keşfetmekti. Yani ben Instagram'da falan birkaç mekanı kaydetmiştim böyle işte takip ettiğim kişiler işte şurası güzel falan deyip ben onları kaydettim. Hani gidersen bakarız. Hani en azından biri ikisine falan. Biraz da hani spontane gelirsin. Ani hani tak şuraya gelelim kafasındaydı. Kahvaltı için en azından. Sonra benim sabah trenim rötar yapınca bir saat yaklaşık, ben 1,5 saat tren garında bekledim. Öyle olunca çok fazla şey olmadı. Ben öğlene doğru zaten Ankara'ya indim. O sonrasında Özlem zaten benden önce gelmişti ama ben gelene kadar takıcıda falan takılmıştı. Sonra gene takıcıya gittik tabii. <laughs> Piercingimi falan değiştirdim. Ama bana biraz fazla büyük geldi. Önceki çok küçük, ona alıştım diye mi bilmiyorum. İşte o takıcıda kupa falan aldım. Yani kahvaltı yaptık. Orada bayağı oturduk zaten. Sohbet falan ettik. Ya zaten şey oldu daha doğrusu. Hani geç o rötar yapınca dedik ki hani oturalım insan gibi sohbet edelim. Kahvaltımızı yapalım. Sonrasında da bir kahve içeriz. Hani günü bitiririz. Hani amaç zaten birlikte vakit geçirmekti. Öyle olunca kahvaltı yaptık. Kahvaltıya gittiğimiz yer de güzeldi ama bilmiyorum, bazı şeylerini beğenemedim. Yani şey olarak değil, tatları falan güzeldi. Gayet doyurucuydu da. Ama bilmiyorum. Neyse. Yani gidilebilecek mekan bu arada, kötü değil hani. Sadece bilmiyorum, bazı şeyler garip geldi. Mantığıma oturtamadım.
Ondan sonra orası da Ezgi Kafe'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Sonra işte Takıcı'ya gittik. Çünkü tıka basa doymuştuk, dedik ki hani en azından bir artık <laughs> yürüyelim, açılalım. Sonra Takıcı'ya gittik. Orada bayağı bir takıldık. Küpe falan aldım işte. Onları zaten denedim. Sonrasında işte Çokolaps'a gittik. Kahveydi, tatlıydı. Orada bayağı bir sohbet ettik. Sonra zaten tren saatim geldi. Ama sonra o takıcıda kupalardan birini Kadir beğendiği için geri gittim. Oradan Kadir'e kupa aldım. <laughs> Sonra tren garına geçtik falan. Yani öyle oldu. O son dakika koşturmacaya geldi birazcık. O yüzden hani video çekemedim. Ama güzel bir gün geçirdim kısaca. Buradan Özlemciğime tekrardan teşekkür ediyorum. <laughs> Neyse şimdi mutfağı toplayayım. Dünkü bulaşıkları yerlerine yerleştireyim. Kahve içelim diyordum ama kahve içemeyeceğim. Galiba bitki çayı yapacağım kendime. Bugün 2 tane filtre kahve içtim. Yanıma termos da aldım. Bir onu içtim. Bir bardak. Bir de kafede içtim. 2 tane filtre kahve yeterli bence. Hani başka artık kahve içmeyeyim hiç diye düşünüyorum şahsen. Yarın iş var. <sighs> Neyse. Artık videoyu kapatayım. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar.